Saygıdeğer halkımız, bir emperyalist proje olan ülkemize başta Suriye, Afganistan olmak üzere Afrika'dan getirilen kaçkınlarla ilgili artık imamlar da politika üretmeye başladılar. Diyanet İşleri kadrosunda bulunup Türk milletinin maaşların vergilerinden maaşını alan bu güruh son zamanlarda halkımızın yaşadığı deprem faciası üzerinden de politika geliştirdi. Hatay'da depremde çıkan iki tane cenazenin karşılaştırmasını yapıp sözde birisi Suriyeli hiç kokmuyormuş, mis gibi bir kokusu varmış. Diğer cenazelerin de aşırı derecede koktukları şeklinde nefret ve ayrımcılık suçu işleyen, özellikle Türk milleti karşısında dini duyguları da istismar eden konuşmalarda bulunan bir imam var. Bu imam Konya'da bir camide, Seyfullah Akyiğit isimli imam Konya'da bir camide bu suçu işlemiştir. Bu suç açıkçası bir, imamlar devlet memuru statüsündedir. Görevini kötüye kullanma suçunu oluşturur. Türk Ceza Kanunu 257. maddesidir. Türk Ceza Kanunu 216. maddesinde öngörülen halkın kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılamayı oluşturur. Yine Türk milletini aşağılama suçunun tanımlandığı Türk Ceza Kanunu 301. maddesindeki suçu oluşturur. Bu suçlarla ilgili Halkın Kurtuluş Partisi olarak bugün itibariyle Konya Cumhuriyet Başsavcılığına İmam Seyfullah Akyiğit hakkında suç duyurusunda bulunduk. Halkın Kurtuluş Partisi bu ülkenin laik değerlerine, cumhuriyete ve halkın gerçek çıkarlarına sahip çıkan tek partidir. Maalesef ülke yangın yerine döndürülmüş, her türden ortaçağcı, irticacı toplumu ortaçağın karanlığına sürüklemek için canla başla çalışırken mecliste muhalef geçinenler de saçlarını taramaktadırlar. Bu halkın gerçek dostu Halkın Kurtuluş Partisi'dir. Mücadelemiz sürecektir. Saygılar.